Fransa menşeili otomobil üreticisi Peugeot, 3008 serisi otomobillerinin yeni versiyonunu tanıttı. Tasarımsal olarak daha da gelişen ve donanım açısından güçlenen araç, özellikle şık tasarımı ve kompakt yapısıyla dikkat çekiyor.
Arabayı çok güzel bulduk. Çok beğendim.
Görüntüsünü, iç dizaynını, direksiyonunu, güzel oturakları, şahane bir araba.
Kahramanmaraş'ta Zabunoğlu Otomotiv'de yapılan tanıtım törenine ilgi büyük oldu. Meraklılar araçlara binerek araç hakkında bilgi aldı. Aracın tasarımı da vatandaşlardan tam not aldı.
Yani dış görünüşü ve iç dizaynı ilk başta dikkat çekici. Farklı bir model yapmışlar, güzel olmuş. <laughs>
Peki ama bu aracın özellikleri neler?
Birçok teknolojik özellikler bünyesinde barındırmaktadır. Mesela kendi segmentinde olmayan joystick vites, hayalet ekran gibi birçok yenilik var. Yakıt olarak biliyorsunuz Peugeot'un bütün modelleri dünyada en iktisatlı ürünleri üretmekte. 1.6 dizel olarak şu anda ürünümüz var dizel segmentinde.